Yüzüncü yıl coşkusu artık her yerde. Ülkece kenetlenmiş halkız bir kere.
Zeki, çalışkan, çevik, iyi ahlaklı. Üretkendir kırsalın genç çocukları.
Nakış nakış, ilmek ilmek işlenmiştir Cumhuriyet'in yapı taşları.
Ümit var kadınlarımız, filenin sultanları.
Yüzüncü yıla bir kala hep birlikteyiz.
Yüzüncü yıla bir kala mezunlar hep birlikte. Işığı asla sönmez, hep genç kalan yüreklerde.
Leyli geceler, ranzalar, aklım kaldı aşında.
Artık Maliye Okulu doksan dokuz yaşında.
Birer birer toprağa düşen çınarlarımızdır.
İçimiz kan ağlar, yitip giden canlarımızdır. Rehberleri yolumuzun yol açanlarımızdır.
Kaybolan yıllar olsun, buluşalım hep birlikte.
Arkadaşlık kardeşten öte bu yüreklerde.
Leyli geceler, ranzalar, aklım kaldı aşında.
Artık Maliye Okulu doksan dokuz yaşında.
Her zaman yaşayacaktır Cumhuriyet, halkındır.
Emeğindir, uğruna canını verenlerindir.
Pürüpak özgürlüğüne sahip çıkanlarındır.
Bir yıl sonra kurulduk, Cumhuriyet kurumuyuz.
İzmir İktisat Kongresi'nin cevval ordusuyuz.
Rüştünü ispat etmiş hep, Maliye Okuluyuz.
Liseliler birer fidan ağaç yaş iken eğilir.
İlkeli genç memurlar Anadolu'ya dağılır.
Kapanmış bir okulun mezunları olmak ne zor.
Tek tek toprağa düşen çınar ormanında olmak.
Ey Anadolu'ya dağılanlar, ayrılık çok zor.
Yitip giden zamanda en kolaydır buluşmak.
İçinde ormanın çınarı olmak bir başına. Zili çalmayan okulum doksan dokuz yaşında.
Yüzüncü yıl coşkusu artık her yerde. Ülkece kenetlenmiş halkız bir kere. Zeki, çalışkan, çevik, iyi ahlaklı, üretendir kırsalın genç çocukları. Nakış nakış, ilmek ilmek işlenmiştir Cumhuriyet yolunun yapı taşları. Ümit var, kadınlarımız filenin sultanları.
Yüzüncü yıla bir kala mezunlar hep birlikte. Işığı asla sönmez, hep genç kalan yüreklerde. Leyli geceler, ranzalar, aklım kaldı aşında. Artık Maliye Okulu doksan dokuz yaşında. Birer birer toprağa düşen çınarlarımızdır. İçimiz kan ağlar, yitip giden canlarımızdır. Rehberleri yolumuzun yol açanlarımızdır. Kaybolan yıllar olsun, buluşalım hep birlikte. Arkadaşlık kardeşten de öte bu yüreklerde. Leyli geceler, ranzalar, aklım kaldı aşında. Artık Maliye Okulu doksan dokuz yaşında. Her zaman yaşayacaktır Cumhuriyet. Halkındır. Emeğindir, uğruna canını verenlerindir. Pürüpak özgürlüğüne sahip çıkanlarındır. Bir yıl sonra kurulduk. Cumhuriyet kurumuyuz. İzmir İktisat Kongresi'nin cevval ordusuyuz. Rüştünü ispat etmiş hep Maliye Okulu'yuz. Liseliler birer fidan, ağaç yaş iken eğilir. İlkeli genç memurlar Anadolu'ya dağılır. Kapanmış bir okulun mezunları olmak ne zor. Tek tek toprağa düşen çınar ormanında olmak. Ey Anadolu'ya dağılanlar, ayrılık çok zor. Yitip giden zamanda en kolayıdır buluşmak.
İçinde, ormanın çınarı olmak bir başına.
İçinde ormanın çınarı olmak bir başka. Zili çalmayan okulum doksan dokuz yaşında.
Zili çalmayan okulum doksan dokuz yaşında. Öyle bir güzellik ki yıllar yılı düşümde, yaşatıyorum onu ben bütün dünya içinde.